Ee, teşekkür ederim startın için ee, Ender. Son haftaların e, çıkıştaki takımı Beşiktaş. E, beklenmedik bir oyun bana göre. E, yağmur vardı, rüzgar vardı, o vardı, bu vardı ama e, oyunun ilk yarısında sahada ne yazık ki son haftalardaki Beşiktaş yoktu. E, bana göre burada biraz e, Sergen Hocam'ın e, son haftalarda iyi futbol oynayan Mensah değil de orta sahada e, diğer üçlüyü, Mensah'sız bir üçlü tercih etmesi. De Souza, Dorukhan ve Atiba.
Dorukhan, Atiba.
E, işte rakip orta sahası güçlüymüş. E, Beşiktaş önlem almaz, rakip önlem alması lazım. Sen iyi giden bir şeyi bozmaması lazımdı bana göre Sergen Hoca'nın. Mensah olduğu zaman bu takımda Aboubakar'la bana göre en iyi anlaşan oyuncu. Yani e, Mensah'sız Aboubakar çok fazla etkili olamıyor, yeteri kadar beslenmiyor.
Ki bunu derbide çok iyi gördük.
E, Keza Ghezzal da aynı şekilde. O zaman bütün takımın ofansif yönü, bütün e, kreatif beceriler tamamen Ghezzal'ın sırtına biniyor. O da tek başına kaldıramıyor. Keşke Mensah'la başlasaydı oyun çok daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. E, bir fırsat var. E, hazır Alanya'dayken e, Wellington'u bıraksınlar orada. E, o kaldığı yerden devam etsin. Geldiğinden beri e, bugünkü oyununa da bakıyorum. Yani elle tutulur bir tarafı yok. Bir pozisyon var. Ceza sahası içerisinde rakip e, topla girecek. Elini bağlamış arkasına. Sen elini öyle bağlarsan arkana tamam penaltı yaptırmıyorsun da müdahale edemiyorsun.
Hamle yapamazsın ki.
Yani hamle yapamıyorsun. Şimdi baktığımız zaman
Onun da zamanlamasını doğru yapmak lazım değil mi o hareketin?
doğru yapmak lazım Ender. Yani müdahale et her şeyden önce. Tamam penaltı yaptırma ama elini bağlama arkana. Kendi kendini tutuyorsun orada. Yani birkaç tane yaptığı böyle hatalar var. Enteresan hatalar. E, Montero bana göre hala Beşiktaş'ın stoperi değil. E, artık Vida iyileşti mi şey, e, ne olduysa bir an önce dönsün tamam. Onun da hoşnutsuzluğu oldu. Onun da performansı belki çok mutlu etmedi taraftarı, e, yöneticileri. E, belki de indirim yapılmadığı için ya da işte teknik heyeti çok mutlu etmedi belki ama bana göre Vida bu takımda her türlü oynar. Tekrar söylüyorum. E, Beşiktaş'ın defansının Vida tornavidasıdır. Onu gevşetmeyin, onu oradan sökmeyin kardeşim. Olmuyor, başaramıyorsunuz. Biraz Ender maçı seyredince şey oldum, gerildim. Herhalde beni rahatlatır birazdan. O yüzden böyle e, çünkü hakikaten son haftalardaki oyuna bakıyorsun. E, bugün bambaşka bir oyun.
Bugün bambaşka.
Yani insan Ender biraz istikrar bekliyorsun.
Hele ilk yarı çok ciddi şekilde kötüydü ya.
Yani devam toparlandı diyorsun. Yani elinde kimi bulduysa çıkardığın maçlarda galibiyet var, iyi oyun var ama bu maçta biraz böyle alternatiflisin. E, hamle oyuncuların var, kadron biraz daha geniş, daha iyi bir oyun bekliyorsun. Olmayınca da böyle bir hayal kırıklığı oluyor.
Ahmet Başkan stadı terk ediyor bu arada.
Ama tabii bütün bunlar Antalya Alanyaspor'un güzel oyununu, yaptığı doğru işlerini gölgelemesin.
Ahmet Nur Çebi.
E, hakikaten e, inşallah da sezon sonuna kadar bu potanın içinde olurlar. Çünkü planlı programla hareket ediyorlar. Doğru işler yapıyorlar yönetimsel olarak. Ee, Bir renk getirdi Alanyaspor. Ee, Akdeniz'den bir turunçgil bir renk geldi e, ligimize. İnşallah devam ederler o şekilde. Ee, ne olursa olsun tabii kırmızı kartlar var, penaltılar var. Keyifli bir maç. Beklenti tabii Beşiktaş'tan daha iyi bir oyundu. Olabilir miydi? Olabilirdi. E, Larin çok fazla bir katkı sağlamadı bugün. E, kırmızı karttan önceki performansını göremedik. E, cezasından sonra eskisi gibi gelmedi. Orta sahada De Souza yine zaman zaman kapattı. Ama bana göre ne olursa olsun orta sahada biraz daha kreatif bir oyuncuya ihtiyaç var Beşiktaş takımında. Rakibe göre değil de bırak rakip önlem alsın, Beşiktaş sahaya iyi yaptığı şeylerle birlikte devam ederek çıksın. Kazanan takımla çıksın, iyi oynayan takımla çıksın diye düşünüyorum.
Peki Reha Hocam, boynuz kulağa geçti mi bugün?
Evet. Ben ona şöyle dedim. Hatta e, yarınki yazısında e, dersini çalışmış Alanyasporlu Çağdaş Atan, dersini çalışmamış Beşiktaşlı Sergen Yalçın'ı Alanya'da iyi oynayarak galip gelmesini bildi. Çünkü şimdi Beşiktaş'ı madde madde şimdi bir sıralamak gerekir. Ee, Feyyaz gayet güzel bir şekilde bireysel oyuncu performanslarına girdi. Ben bir genel tablo çizeyim. Beşiktaş tabii.
Bu arada bir yandan Başakşehir'den de görüntüler geliyor. Yani hem Alanya'dan hem Başakşehir'den.
Evet. Baş...
Onu da vurgulayalım izleyicilerimize. Her iki taraftan da röportajlar ve basın toplantıları dakikalar içinde ekranda olacak. Buyurun hocam.
Beşiktaş bir ön alan baskısı yediği zaman savunmadan çıkmasını bilmiyor. Dikine yapılan baskıları kıramıyor. Bununla ilgili çalışması yok. Sezon başından beri birinci temel böyle bir sıkıntısı var. İki, orta sahada özellikle birbirine benzeyen üç tane altı numarayla oynadığınızda hücum bağlantısını yapamıyorsunuz. Üç, hücumda evet çizgilerde yani Ghezzal'da oynuyor, öbür tarafta Larin oynuyor ama iyi bir N'Koudou'nun yani adam geçen, dikine özellikle giden oyuncu profili eksik. Özellikle Beşiktaş gibi eğer böyle oynuyorsanız üç tane altı numarayla deplasmanda çizgide bu profilde bir oyuncunun o mutlaka oynaması gerekir. Bununla beraber dördüncü şık, Beşiktaş takımı sıfır sıfırları çok iyi oynamalı Ender. Geriye düştüğü maçlarda o problemi rakip yarı alan ve ceza sahasında çözecek, set hücumu yapabilecek ayaklara sahip değil Beşiktaş. Her maçta sıfır sıfırı çok doğru oynaması gerekir.
Karıştırdı. E, Feyyaz Hocam'ın söylediklerinden biri de buydu satır arasında kalan.
Ya şimdi yığılma var. Ne gibi Beşiktaş'ta bir orta saha yığılması var.
Ee, bir, bir Başakşehir'e gidelim. Gaziantep Başkanı konuşuyormuş.
Takımısınız.
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hem bizim teknik heyetimizi hem futbolcularımı kutluyorum. Gerçekten çok önemli bir şey başardılar. Geçen senenin şampiyon takımını kendi evinde mağlup ettiler. E, kolay bir maç olmadı, zor bir maç oldu ama biz de kaliteli takımız. Maçtan önce oyuncularımıza bir konuşma yapmıştım. E, Başakşehir'i yenebilecek güçte iyi bir takımız demiştim. Sonuçta gerçekten öyle oldu. E, bizi mahcup etmediler. E, aslında e, diğer taraftan da ligin en çok berabere kalan takımıyız. E, birçok maçta şanssızlıklar yaşadık. Son saniye golleri, iki maçta son saniye golleri yedik. Yoksa daha fazla şu anda puanımız olması lazımdı. Ama lig uzun bir maraton. İnşallah önümüzdeki haftada Fenerbahçe ile kendi evimizde maçımız var. Amacımız o maçtan da galip gelebilmek. E, ligi iyi bir yerde bitirmeyi hedefliyoruz. Geçen sene sekizinci bitirdik biliyorsunuz. Ve bu sene de sekizinci ligden daha yukarılarda bir yerde olmak için.
Kupaları diyebilir miyiz başkanım?
Nasıl?
Avrupa kupaları diyebilir miyiz?
Zaten e, hedef olarak e, futbolcularımızla yeni sözleşme yaparken bonusları Avrupa Kupası'na gitme şeklinde bonus koyduk. İnşallah e, hayırlısıyla e, güzel bir aile havası var takımımızda. E, hem as oyuncularımız hem sonradan giren oyuncularımız hepsi de gerçekten son derece kaliteli oyuncular. Onlara güveniyoruz. Onlar da e, dikkat ettiyseniz maçtan giren çıkan bir e, herhangi bir tepki yok. Tam tersi birbirlerine sarılıyorlar. Bu da güzel bir aile havası. E, takımımızın bundan sonra da inşallah bu başarıyı aynı şekilde devam ettirmesini ümit ediyoruz. Bundan sonraki maçlarda da önemli olan fair play. Fair play içerisinde tüm takımların birbirlerine saygı, sevgiyle hareket edip maçları güzel bir şekilde oynaması. İnşallah biz de bu futbolla güzel bir futbol seyrettiririz Türk spor severlere, futbol severlere. Böylelikle de güzel neticeler alırız diyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, son olarak şunu soralım. Şumudica e, tribündeydi teknik direktörümüz ve e, biraz böyle çok, çok sık gündeme gelen e, bir hoca. E, Şumudica Türkiye'de çok konuşuluyor. Sevinçleri, tepkileri.
Hocamız e, gerçekten e, son derece iyi bir hoca. Ama maçı yaşıyor. Maç esnasında e, birçok e, pozisyonlarda her zaman ayakta. Futbolcu sahada oynuyor. Kendi de kendi e, kendine verilen güvenli alanda aynı şekilde futbolcularına talimat veriyor. Zaman zaman bir takım sıkıntılar oluyor ama inşallah gelecek hafta sahada olacak. E, kulübede olacak. Futbolcularımızı daha iyi motive etmek için elinden geleni yapıyor. Biz de hocamızdan memnunuz. Hiçbir problemimiz yok. Bu konudaki e, renkli bir sima Türk futboluna da, çünkü biz üç beş iki oynayan tek takımız şu anda e, ligde.
E, bununla da futbolcularımız da, hocamız da lige farklı bir hava getirdiler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, Mehmet Büyükekşi Başkan çıtayı Avrupa kupalarına katılmaya koyduk diyor.
Ben Mehmet Büyükekşi'ye evet.